İhalesi ama bu aşamada yapıyoruz. Buraya da aynı.
Isı camdan her şeyin olması gerekiyor. Elazığ'da 2020 depreminin illerin izini tamamen sarmış durumdayız. Bekleyen konutumuz yok. Çok süratle biz bu işleri tamamladık. Devletimizin bütün imkanlarını seferber ederek Elazığ hemşerilerimize bu konutlarını hizmete sunduk. Gerçekten şeyde, TOKİ'de şunu söylüyoruz, malzeme kalitesi. Elazığ ilimiz 2020 depremlerinin yaralarını sarmaya çalışırken maalesef 6 Şubat asrın felaketi olarak nitelendirdiğimiz Kahramanmaraş Pazarcık merkezli depremle de sarsıldı. Ve bu depremde de Elazığ il ve ilçelerinde 19.743 bağımsız bölüm ağır hasar aldı. Buradan 13.055 vatandaşımız hak sahibi oldu. Bu hak sahiplerimiz için hızlı bir şekilde yine devam eden çalışmalarımızı hızlandırdık. Yeni konutlar yapmaya başladık. 3688 vatandaşımızın 2023 yılı içerisinde konutlarını teslim ettik. 9690 konutumuzun da kırsal ve merkez kentsel alanlarda inşaatları devam ediyor. 2025 yılı sonuna kadar biz Elazığ'da 20 ve 23 depremlerinden kalan bütün konut hak sahiplerine konutlarını vermeyi hedefliyoruz. Evet, bunların şeyleri, lambaları falan var. Şeyler.